Herkese selamlar, herkese merhabalar. Uçan Türkçe kanalına hoş geldiniz hocalarım. Ben Ebu Bekir Hoca. Netleri uçurmaya, akademiye bir kanat çırpışı kadar yakın olmaya Hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Şimdi değerli hocam bir önceki videoda ne yaptık? Hemen şöyle bir flashback yapalım. Onu hatırlayalım. Tabi bazı böyle reklam yapmayı da unutmuşum. Onları da bu arada da yapmış olurum değerli hocalarım. Bir de şurada sadece işte vurgu tonlama. E vurguya değindik ama tonlamaya değinmemişiz. Ona da bir böyle değinmiş oluruz bu vesileyle. Diğer ders ses bilgisine değindik değil mi hocam? Onun alt kısımlarına baktık. Neydi hocam? En küçük birime sesle ne diyorduk? Fonem diyorduk hocam. Fonem eşittir neydi? Sesli hocam. Fonem eşittir sesli. Fonetik diyorduk. Ses bilgisi diyorduk. Türkçe'nin ses bilgisi demiştik. Hatırlarsanız alt dalları vardı değerli hocalarım. Ses birim fonemle alt işte allofon değil mi? fon telefon, fon telefon diyorduk. Ne diyorduk? Konya yolunda diyorduk. Değil mi hocam? Unutmayın. Değerli hocalarım, devam ediyoruz. Allafon neydi? Değişken ses demekti bu arada. Sesin oluşumu, boğulmamla çıkış noktasıydı. Sesin özellikle sınıflandırılması değil mi? Sesin özellikle, özellikle sıralanışı. Bunlara falan değiniyordu. Hece yapısı değil mi? Hece eşittir neydi? Seslemdi. Yine hece yapısının... Altı hece tipi vardı. Neydi bunlar? o al derse ölçü tartısı değil mi? Hatırladınız. Vurgu hocam. Ebu Bekir Hoca bugün çok iyi ders anlatıyor. Dediğim zaman çok iyi vurguluyorum hocam değil mi? Alt mesajlar bunlar hep. Ya da çok iyi ders anlatan bir kişi varsa o da Ebu Bekir Hoca'dır dediğim zaman Ebu Bekir Hoca'yı vurguluyorum değil mi? Ya da Türkçe de netleri uçuran bir yer varsa o da uçan Türkçedir diyorum. Değil mi uçan Türkçeyi vurguluyorum değerli hocalarım. Burada alt mesajlarda sizlere gönderiyorum hocalarım. İşte biz buna vurgu diyoruz değerli hocalarım. Vurgu. Evet devam edelim. Tonlama nedir hocam? Ebu Bekir hocam bugün çok güzel ders anlatıyor dediğim zaman. Ebu Bekir hocam bugün çok güzel ders anlatıyor dediğim zaman değerli hocalarım ince ile kalın söylemeyi de tonlama diyoruz hocam. Bu arada vurgunun bir diğer ismi ne? Bürünsel özellikler değerli hocalarım. Ebu Bekir hoca çok iyi ders anlatıyor. Tonlama helal olsun. Ebu Bekir hoca bugün çok iyi ders anlatıyor. Dediğim zaman yine Ebu Bekir hoca bugün çok iyi ders anlatıyor. Tonlama değil mi? Ya kalın yaparsam tonlama. Ama ee, çok iyi anlatıyor dediğim zaman çok iyi vurguluyorum değil mi süpersiniz hocalarım bir yanlışlık olmasın diye tekrar aldım şimdi değerli hocalarım bir de alt dalları vardı söyleyiş ses bilgisiydi dinleyiş ses bilgisiydi bir de uygulamalı ses bilgisiydi söyleyiş neydi konuşmaydı dinleyiş neydi dinlemeydi ee, dinleme neydi? Anlamaydı değil mi? Ee, konuşma neydi değerli hocalarım? Anlatmaydı. Uygulama ses bilgisini kim yapıyordu? Öğretmenler değil mi? Dil bilgisini anlatıyordu. Bu hocamız ne yapıyor? Bu hocamız tişörtüyle zaten sevdalıydı. Bir de öğrencilerine burada Uçan Türkçe'ye öneriyor hocam. Uçan Türkçe'yi herkes izlesin diyor hocam. Bol bol reklamımızı yaptığımıza göre değerli hocalarım, bir de bu hocamız ne yapıyor değerli hocam? Uçan Türkçe'yi daha yakından bakarak büyüteçle bakıyor hocam. Büyüteçle Uçan Türkçe'yi bizim büyüttüğümüz gibi büyütüyor değerli hocalarım. Böyle çok kısa bir flashback geçmiş olduk. Ve biçim bilgisi yani morfolojiye başlıyoruz hocam. Ne yapıyoruz? Bu hocamız uçan Türkçeyi dinlediği için değerli hocalarım aklında ampul yanmış. Çok iyi anlamış bu konuyu. Bu kadar reklam yeter hocam diyorsanız yeter hocam. Hemen devam ediyoruz. Biçim bilgisi yani diğer ismi morfoloji. Morfoloji biçim bilgisi. Morfoloji Biçim bilgisi. Biçimi nasıl? Mor hocam. Biçimi nasıl hocam? Mor hocam. Unutmayın morfoloji. Dildeki biçim bilimleri inceleyen daldır hocam. Biçim bilim ne? kökler ekler bunların sıralanışı birbirisiyle ilgilisi onlara gören olan kısımları değil mi? Yani hocam ne? İşte zamirle ilgileniyor. Zarfla ilgileniyor hocam. Mesela değil mi? İsimle ilgileniyor, fiille ilgileniyor. Yani değerli hocalarım bunların e, ee, ilgili ek kök çalışmasıyla ilgileniyor değerli hocalarım değil mi? Şimdi dışarıda kıyamet kopuyor bir slogan var İnşallah onun sesi size gelmiyordur diye umut ediyorum değerli hocalarım. Devam ediyoruz hemen bunların sıralaması ilk önce hocam nasıl yapım ile oluyor mesela değil mi değerli hocalarım? Önce yapım eki de gelir mesela hemen örnek verelim simit. Çiğ Simitçiler diyoruz değerli hocalarım değil mi? Mesela küçükken bir oyun oynuyorduk. Ne oyunu? Simit diyorduk mesela değil mi hocam? Simit ne hocam o zaman burada? Simit diye bağıran çocuk ne yapıyordu? Kök hocam. Çi ne hocam? Yapım eki değil mi hocam? Simitçi. Simitçiler deyince çekim ekiydi değil mi hocam? Ler ne yapıyordu? Aynı zaman çoğul eki değil mi hocam? Unutmuyoruz bunları. Kıymetli hocalarım. Yani bakınız burada ilk önce sıralamamız nasıl? Kök geliyor sonra yapım eki sonra çekim eki değil mi hocam? Ama istisnalar var mı hocam? İstisnalar kaideyi bozmaz bozmaz bozmaz. Sagopajmer diyoruz hocam alıyoruz burada. İstisnalar var mesela ondalık gibi annesiz gibi gündelik gibi. Ama istisnalar Kayideyi bozmaz diyoruz hocam. İstisnalar kayideyi bozmaz. Hemen devam ediyoruz değerli hocam. Mesela sonra bu ne yapıyor hocam? Bağımlı biçim birim, bağımsız biçim birim. Bunlara bakıyoruz. Değil mi hocam? Ek köke bakıyoruz biçim bilgisinde. Bakın buraya da yazdım. Kök, gövde, ek diye bakın buraya da değineceğim hocam. Mesela dil bilgisine göreceğiz bunu. Ee, bir kökten türemiş var, bir de gövdeden türemiş var. Değil mi hocam? Mesela simit, çi dediğimiz zaman normal kökten olmuş. Burayı sizin ney burası hocam? Gövdedir hocam burası değil mi? Gövdeden de bir şey türetirsem yani yapım eki eklersem değerli hocalarım ee, daha farklı oluyor değil mi? Mesela buna örnek olarak hemen ne diyelim? Hocam yazamıyorum he. Göz hocam köktür değil mi? Gözlük değil mi hocam? E, yapım eki geldi değil mi? Gözlük oldu. Gözlük şu dediğim zaman hocam ne yaptım hocam burası gövde ise gövdeden türettim hocam bu da çıkıyor dil bilgisinde ne yapıyor ÖSYM e? soruyor değerli hocalarım o yüzden kök gövde ek dediğimiz kısımda bunu söylemeye çalıştık peki değerli hocalarım değerli hocalarım hemencik başka bir mesela örnek verecek olursak değerli hocalarım yine simit <laughs> simit diyelim hocam simit Artı çi değil mi? Artı ler değil mi hocam? Mesela burada hocam simit tek başına bir anlam ifade ediyor mu hocam? Evet. Tek başına anlam ifade eden şeylere hocam bağımlı biçim birim diyoruz. Bağımlı biçim birim. Bağımlı biçim birim diyoruz hocam. Tek başına anlam ifade etmeyip ek görevi görene de ne diyoruz hocam? Bağımsız biçim birim diyoruz hocam. Bağımsız biçim birim. İşte hocalarım. Biçim bilgisi yani morfoloji bunlarla ilgileniyor. Dil bilgisinde ek, kök, gövde değil mi değerli hocalarım? Birçok şeyle bu anlamda ilgileniyor. Peki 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 hemen buradan dört temel beceriyle programla bir iletişim kuralım. 2019 Türkçe öğretim programına göre yapım ekini hocam biz nerede öğretiyoruz? 5. sınıfta öğretiyoruz hocam. 5. sınıf eşittir yapım eki. 6. sınıfta ne öğretiyoruz hocam? Çekim ekini öğretiyoruz. Bunları da hocam lütfen ve lütfen unutmayın. Hocam Dil bilgisinde bunları zaten göreceğiz. Yine 4 temel de yine bu Türkçe öğretim programlarını göreceğiz. Ama şöyle bir hocam hatırlatalım dedik. Şöyle bir görelim dedik. Yine hocam size son bir şey söylemek istiyorum. Az önce dedik ya sıralama dedik ya hocam. Mesela sıralamada hocam çok fiil, çok fiil kodlaması hocam. Fiilden yani fiilden fiil. Hocam onu anlayalım. Fiilden fiil çok fil dediğimiz zaman hocam buradaki Ç şey hocam nedir değerli hocalarım? Çatı eki. Çatı eki hocam bu. O ne? Olumsuzluk eki hocam. K ne hocam? Kip peki hocam. Kip peki. K ne hocam? Kişi eki hocam. Yani sıralama genellikle böyle olur hocam Türkçe'de. Fiillerde Türkçe'de İlk önce çatı eki gelir. Sonra olumsuz eki gelir. Sonra kip eki gelir. Sonra kişi eki gelir hocam. Değil mi? Evet hocam. Bunlar mesela olumsuz eki gelmedik ki ne olur? Kip eki gelir derli hocam. Ama sıralama çok fildir. Yani filden fiil. Çoktan da hocam çatı eki, olumsuz eki, kip eki ve kişi eki olduğunu unutmuyoruz. Peki hocam bu taktiği verdim bize. isimde nasıl derseniz hocam. Çid isim diyoruz biz de hocam ona çit isim. İsim isim hocam zaten biliyorsunuz. Yani isimlere gelen eklere bakıyoruz. Ç hocam? Çoğul eki. Çoğul. Hocam yazım kötü. Siz güzel yazın. Eminim ki aranızda güzel yazanlar vardır. İyi hocam ne? İyelik eki hocam. İyelik eki. Bakın bu hocamız gibi ders notlarını da isterseniz yorumlara yazın. Yazın okuyun böyle okuyun o not alın bakın bu çok mutlu hocam neden elinde video ders notu var çünkü uçan Türkçeli hocam bu neyse D de hocam durum eki hocam durum eki çoğul eki iyilik eki durum eki kit diye kodluyoruz fiili de çok fil diye kodluyoruz hocam çok çok fil var diye kutluyoruz Bunlar değil bilgisine zaten göreceğiz ama aktarmak istedim sıralamamız bu şekilde olacak. Sıralamayı bozanlar var mı hocam? İstisnalar var mı hocam? İstisnalar kaydıyi bozmaz, bozmaz, bozmaz diyoruz hocam. Devam ediyoruz, uzatmıyoruz. Şimdi sözcük bilgisi yani leksikolojiye geçeceğiz değerli hocalarım. Burada özellikle ve özellikle ÖSYM e çok kez sordu. Buraya çıkmış soruyu da koydum. 2023 abt'de bunu sordu. 2021 abt'de de hocam. Bunu sordu hocam. Buraya geleceğiz. Hemen söylüyorum hocalarım. İletişim bir dilde çıkarılan sesler ve bu seslerin dilin ses yapımına uygun olarak dağılımı ve dizilişini belirleyen kurallara uygun olarak art arda sıralanması ile kurulur diyoruz. Yani sözcük bilgisi yani leksikoloji böyle oluşuyor diyoruz hocam. Mesela mesela Üs'emenin sorduğu kısımlara gelelim. Ancak sesler tek başlarına anlamsızdır hocam. Tek başlarına sesler anlamsızdır. Ama bu sesler bir araya geldikleri zaman, bir ses dizesi oluşturdukları zaman, bir dizge haline geldikleri zaman anlam yüklenmesi mümkündür hocam. Örnek mesela öz, değil mi? Ondan sonra söz değil mi? Ondan sonra sos değil mi? Ondan sonra soy. Ama mesela şöyle sıraladığım zaman. A, U, Ö, Z, Y, S, O dedim. Hocam bunlar tek başına bir anlam var mı hocam? Yok hocam tek başına bir anlam yok. Ama birleştiği zaman öz oluyor. Söz oluyor. Soz oluyor değil mi? Söz mesela yani. Soy oluyor hocam. O oluyor. Say oluyor. Yas oluyor. Us oluyor hocam değil mi? Yani anlamlı birer ifadeye dönüşüyor. Yani Türkçe birer sözlüklere dönüşüyor hocam bunlar. Öseme'yi neyiz soruyor hocam? Dedi ki bakınız Türkçe konuşucuları. Türkçe sözcükleri ve taşıdıkları anlamları bilirler ve bu sözcükleri kullanarak ifade etmek istedikleri anlamı aktarırlar. Yani değerli hocalarım bu gibi sıralamalar Türkçede anlamlıdır. Ayrı bir kavrama karşılık olan bu sözcüklerden her biri birer Türkçe sözcüktür ve farklı anlam taşımaktadır. Değerli hocam yani bunlar bundan dolayı Türkçe sözcükler ve Türkçe sözcüklerle kurulan tümceleri mesela Türkçe bilmeyenler bu sözcüklerin anlamlarını bilmezler. Bundan dolayı Türkçe sözcükler ve Türkçe sözcüklerle kurulan tümceleri anlamazlar hocam. Mesela değerli hocam şuraya John Minnick yazmışım Zema yazmışım Analix yazmışım mesela Yani Sez yazmışım Yayın al bir şeyle sonlu yazmışım Yani farklı farklı şeyler yazmışım Belki bu İngilizce'de anlamlı İspanyolca'da anlamlı Rusça'da belki anlamlı değerli hocam Ama Türkçe'de bir anlamı var mı yok Ya da Türkçe'de bir sözcü Türkçe konuşucusu olmayan Türkçe bilmeyen bir anlayabilir mi Anlayamaz hocam anlayamaz. Mesela işte bunu hocam biz zö dediğimiz zaman, zös dediğimiz zaman, yos dediğimiz zaman anlar mıyız hocam? Anlamayız hocam, başkası anlar. Değil mi? Dizilişinin anlam taşıdığını, bunların Türkçe sözcük olup olmadığını Türkçe konuşucusu olan kişi bilir hocam. Sözcükleri oluşturan sesler, onların biçimi, anlamları da sözcüklerin Gönder göndergeleridir hocam. Bunlara geleceğiz. Sas ürün değil mi? Kavramı bir kavramı temsil ederler yani. Yani sözcükler biçim anlam birleşimleridir değerli hocalarım. Yani kelimeler sadece iyiliği dilde anlamlıdır. 2023 ÖABT'de sordu hocam. Dedi ki z söz yos anlar mıyız dedi biz bunu hocam. Anlar mıyız? Anlamayız. Türkçe bilmeyen anlamaz hocam. Ama Almanca bilen kelime anlamlıysa o dilde anlar. Yani kelimeler sadece ilgili değil de anlamlıdır. 2023 Türkçe abt'de çıktı değerli hocalarım. Peki devam ediyoruz. Doğal dillerde sözcüklerin biçimleri ile anlamları yani göndergeleri arasındaki ilişki doğal değildir hocam. Yani örneğin hemen şuraya koyduk bardak koyduk su içmek için kullandığımız ve camdan yapılmış olan bu bardaklar bir konik nesne olarak Türkçe'de adının bardak olması ya da ekmek mesela bakın ya da ekmek kesmek için bıçak mesela kullanılan kesici aletin bıçak olması belirttikleri nesne ile sözcükleri oluşturan sesler arasında bulunan doğal bir ilişkiden kaynaklanmamaktadır hocam. Yani bu ekmek kestiği için biz bıçak demiyoruz. Ya da kesici bir alet olduğu için biz bıçak demiyoruz hocam. Biz bunun ismini yıllar yıllar önce zamanı bilmeyen bir zamanda Türkçe konuşucuları olarak bir araya gelmişiz. Ve uzlaşmışız hocam biz burada. Uzlaşmışız ve demişiz ki bunun ismi bıçak olsun demişiz. Biz buna sözcük bilgisi ilkelerinde ne diyoruz hocam? Uzlaşımsaldır diyoruz. İlkelerden biri çıkmış soru var hocam. Ne zaman çıktı? 2021 ABT'de çıktı. Yine değerli hocalarım, bunun isminin bıçak olması ya da bunun isminin bardak olması herhangi bir şeyle ilgili mi? Hayır hocam. İlgili değil camdan yapıldığı için bardak demiyoruz. Ya da su içtiğimiz için bardak demiyoruz. Yani bunu rastgele bir isim koymuşuz. Yani sözcükler hocam rastlantısaldır hocam. 2021 ÖABT'de bunu sordu işte. 2021 ÖABT hocam bunu sordu. Yine bu uzlaşımsal da şıklarda vardı hocam. Yani diğer 2026 yılında neden uzlaşımsallığı sormasın? Değil mi hocam? O yüzden bunlar önemli. Sesler, biçimler, bunların anlam göndergeler. Bakınız burada hocamız ne yapmış? Su diye uçan Türkçede okuyor hocam. Uçan Türkçe notlarını almış. Okuyor hocam, yazmıyor. Bakıyor orada notunu böyle kolayca alıyor hocam. Bunu da unutmayalım. İsteyenler yorumları yazsın değerli hocalarım. Yani kıymetli hocalarım son olarak şunu söylemek istiyorum. Dillerdeki sözcüklerin büyük bir oranı bir süreç sonucu oluşmuştur. Bir dildeki sözcüklerin listesi o dilin sözlüğünü oluşturur. Ana dili konuşucuları bu sözcüklerin hangi sözcük ulamına bağlı olduğunu, hangilerin ad eylem, niteleyici ya da belirteç olduğunu, bu sözcüklerin tümce içinde nasıl kullanımları gerektiğini bilirler. Yani hocam 2021 ÖABT'de çıkmıştı, içselleştirmişlerdir hocam işte. Bu bilgi ana dili konuşucuların dilleri hakkında çocukluktan itibaren edindikleri bilginin bir parçasıdır. Yani iselleştirmiştirler. Diğer 2021 ÖABT'de çıkmıştı. Önceki videolarımızda da çıkmış olan bu soruyu çözmüştük değerli hocalarım. Şimdi çıkmış soruyla 2021 ÖABT ile son atışımızı yapıyoruz değerli hocalarım. Ondan sonra sizi diğer videoma uğurlayacağım değerli hocalarım. Hemen okuyalım. Doğal dillerde hem önce açıklama. Bu açıklamada ses ve anlam arasındaki ilişkinin hangi özelliğinden söz edilmiştir? Doğal dillerde sözcüklerin biçimleri yani gösteren ile anlamları yani gönderge arasındaki ilişki doğal değildir. Hocam gösteren gönderen bu videoda çok gönderge çok söyledik. Gösteren nedir hocam? Doğal dilde sözcüklerin biçimi hocam. Yani bıçak mesela. Bunun akıldaki anlam yani e, zihinde oluşan kısmı ne hocam? Gönderge. Yani bıçağın bu anlamda aklımıza şey olacak ya resmi yani. Anlatabildim mi? Arasındaki ilişki hocam doğal değildir. Doğal değildir. Bakın notumun aynısı. Notumun aynısı. Doğal değildir. Biçimleri, anlamlar, gönderge. Bakın. Aynısını yazmışım. Bakın. Bakın. aynısı Öseyim'i benden çalmış hocam. <laughs> Şaka yapıyorum. Benim aldığım kaynaktan almış hocam. Onu söylüyorum. Yani bu notlar var ya. Her bir not çıkmış soruya. Çıkacak soruya bedel kıvamında. Örneğin ekmek kesmek için kullanılan kesici aletin adının bıçak olması. Belirttiği nesne ile sözcüğü oluşturan sesler arasında bulunan doğal bir ilişkiden kaynaklanmamaktadır. Yani rastlantısaldır hocam. Rastlantısaldır. Bakın ilkelerde rastlantısalla burada yorum yapıyor. Yukarıda dedik ya hocam. Bakın şurada rastlantısal. Eğer hocam soruda sorsaydı hemen değiştiriyorum değerli hocalarım. Diyorum ki buraya bardak. Bardak. Tamam. Aynısı bak aynısı değişti. Bardak dedim ve buraya doğal ilişki demedim de dedim ki yıllar yıllar öncesinde Türkçe konuşucuları bir araya gelmiş ve buna bardak demişler. O zaman ne olacak hocam? Bardak demişlerse ne olacak değerli hocalarım? O zaman uzlaşmışlar hocam. Uzlaşmışlar demektir. Aziz Allah, Şefaatin Resulullah. Ezan-ı Şerif okunuyor. O yüzden kısa bir ara verip hemen videoya devam ediyoruz değerli hocalarım. Hemen devam ediyoruz değerli hocalarım. Hemen bakınız ne dedik. Eğer yıllar öncesinde Türkçe konuşulcaları bunun ismi bardak olsun demişlerse uzlaşmışlardır burada. Bakın dilin ilkelerinden biri uzlaşımsallık, rastlantısallık diğerlerine de değineceğiz değerli hocalarım şimdi. Bunları unutmayalım. Ya da değerli hocam hiç değiştirmedim. Hiç değiştirmedim bakın. Buraya dedim ki sadece bardak. Buraya yine diyor ki doğal ilişkiden kaynaklanmamaktadır diyor. Buraya şıkkı hocam dedim ki nedensizlik. Nedensizliği dedim mesela. Rastlantısallık eşittir. Nedensizlik hocam. ÖSYM 2026'da çat sordu Ebu Bakir Hoca demişti dersiniz değerli hocalarım yine kalp yapıp böyle işaretliyorsunuz B şıkkını. Peki hemen diğer şıklara bakalım değerli hocalarım uzlaşımsallığı zaten söyledik rastlantısallık nedensizliği söyledik. Değerli hocalarım bir de değişmezliği var. Değişmezliği nedir hocam? Hocam bu bir kalem değil mi? Kalem hocam diyorum ki artık bunun ismi elma olsun. Hayır hocam bunu söyleyemem. Buna elma diyemem hocam. Bu kalemdir. Ya da kalemik diyemem ben buna. Kalemci diyemem. Ya da saçma sapan bir şey söyleyemem hocam. Yani bu değişmezlik ilkesine gelir girer değerli hocalarım. Yani değişmezliği dersek ses ve anlam ilişkini hangi özelliği olursa değişmezlik eşittir hocam kaleme kalem demektir değerli hocalarım. Bir diğer bir de ilkemiz var hocam. Değişebilirlik diye bir ilkemiz var bir de. Değişebilirliği diyebilir hocam. Değişebilirliği nedir hocam? Mesela yıllar yıllar içerisinde bir sözcük bu da iki şekilde olabilir. Anlam olarak olabilir ya da sözcük bazında yani kelime bazında değişime uğrayabilir hocalarım. Mesela nasıl olabilir? Eski Türkçede dil bilgisinde size anlatacağım eb kelimesi zamanla değişime uğramış ev olmuş hocam. Bu işte dilin değişebilirliği ile ilgilidir değerli hocalarım. Peki anlam kısmı nedir? Mesela değerli hocalarım. Böyle erik kelimesi eskiden birçok meyveyi e, kapsarken şimdi erik ekşi böyle yedik aklınıza geldi. <laughs> Erik olan yeşil böyle güzel minik şeye e, demeye başladık değil mi? Anlam değişimi olmuş. Mesela Yavuz eskiden hırsızken şimdi böyle kahraman, yavuz, yiğit anlamlarına geliyor değil mi hocam? Bu da işte değişebilirliğe örnek. Değerli hocam çizgiselliği nedir peki? Çizgisellik hocam mesela yazıyorum ki... Ebu Bekir yazıyorum mesela hocam. Bunu bir düzlemde yan yana yazmam bir çizgiselliktir. Dilin çizgiselliğidir. Eğer hocam ben bunu şöyle yazarsam Ebu Bekir diye böyle üst üste üst üste yazarsam ne yapıyorum? Çizgisellik işlevini bu özelliğini göz ardı etmiş oluyorum. Burada mesela söz edilmiştir demez de Hangisi göz ardı edilmiştir der hocam. Hangisi yok sayılmıştır der hocam. Hangisi ihlal edilmiştir der hocam. İşte ÖSYM'nin kurnazlığını unutmayın. Peki hocam kuralsızlığı nedir hocam? Kuralsızlığı hocam şudur. Hocam kuralsızlık diye bir şey yok ya. E'ye atladığın zaman sazan gibi atlamış olacaksın hocam. Sazan diyeceğim hocam sana. Kuralsızlık diye bir şey yok hocam. ÖSYM sallamış atmış. Demiş ki bu da kuralsızlık olsun. <laughs> Kim düşerse üstüne falan filan diye. Çakallık yapmış hocam. Unutma. ÖSYM büyük çakaldır. Ama uçan Türkçe. Ama Ebu Bekir hoca sizlerle beraber hocam. Kuralsızlık diye bir saçmalık yok hocam. Bunu unutma. şimsallığı var. Rastansızlığı nedensizliği var. Değişme, değişebilirliği var. Ve değişemezliği var hocam. Yine çizgiselliği var hocam. Bunları unutmayın. Size bir şey daha böyle kaptırmış olduk. Bir diğer videomuzda söz dizimi yani sentaks yani cümle bilgisine geleceğiz. Onları göreceğiz değerli hocalarım. O gün gelene kadar diğer videoda görüşmek üzere. Uçan Türkçe ile kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı beğenmeyi, yorum yazmayı ve bana her türlü yerden ulaşmayı, sorularınızı ve sorunlarınızı mutlaka hocam tekinmeden sormayı unutmayın. Yine eleştirilerinizi de mutlaka iletin. Hocam şöyle olsa böyle yapsanız dediğiniz kısımları da mutlaka ve ona göre ön diğer videolarımı da çekeceğim. Her gün saat 8'de yanınızdayım hocalarım. Beni izlemeye devam edin. ÖABT'de netleri uçurup bir kanatla akademinin kapısından inşallah gireceğiz. Allah emanet olun. Selam ve dua ile görüşmek üzere. Bay bay.